Herkese merhaba arkadaşlar. İdris ve Nedim Yaman'a zarar vermek için bir araya geldi. Nedim Yaman'a ihanet ettiği için çok kızgınım Nedim'e. Ancak Nedim'in Seher'in katili ile birlikte hareket edecek olmasını ben kabullenemiyorum, kabullenmem mümkün değil. Nedim'in de İblis İdris'in de Allah belasını versin. Kendi pisliklerinde boğulsunlar. Nedim ve İdris'i daha fazla görmek istemiyorum. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. İdris şeytanı planlar yapabilen çok kötü bir adam. Nedim ise Yaman'ın tüm işlerine hakim ve Yaman'ın sağ kolu. Nedim ve İdris birlikte plan yapacak. İdris Nedim'e Yaman'ın gemilerine kanunsuz işler yaparak Yaman'a zarar veremeyeceğini söyleyecek. İdris Nedim'e Yaman'ın bir avukat ordusu ile masum olduğunu kolayca ispat edebileceğini söyleyecek. Ayrıca Yaman'ın hapisten çıkar çıkmaz da Nedim'in peşine düşeceğini ve Nedim'i bulacağını söyleyecek. Nedim İdris'in söylediklerine hak verecek. İdris Nedim'e Yaman'ı bitirmenin tek yolunun önce Yaman'ın gücünü kaybetmesiyle olacağını söyleyecek. İdris planını Nedim'e açıklayacak. İdris bir başkası adına paravan bir şirket kurulmasını isteyecek. İdris Nedim'den Yaman'ın ihalelere vereceği teklifleri ifşa etmesini isteyecek. İdris, Yaman'ın gireceği tüm ihaleleri bu şirket sayesinde alınmasını isteyecek. İdris Nedim'e önce Yaman'ın parasını alacağını, sonra Yaman'ın canını alacağını söyleyecek. Nedim İdris'e Nana'nın kesinlikle zarar görmesini istemediğinden bahsedecek. İdris hemen Nedim'in şartını kabul edecek. Ama İdris'in planı bambaşka olacak. İdris Yaman'la işi bittikten sonra Nana'dan intikam alacağını düşünecek. Aptal Nedim İdris'e güvenmek gibi bir hata yapacak çünkü ilk fırsatta Nedim'i de İdris öldürecektir. Sizler de düşüncelerinizi yazın lütfen.